Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Rüzgar. Benim eski Ahtapot Adası videolarımı izlerseniz henüz hatırlarsınız. Uy. Alın ilk. Hani uyuyacağım. Hani üstüne oturdum. Senin. Özür dilerim. Mami. Mami. Ya bir iyi geceler diyeceğim. Reklam geliyor. Böyle bir şey yok ya. Mame iyi geceler. Şimdi uyuyalım. Hep yaptığım şey. Gece lambasını aç. 3 tane ding ding bitti. Arkadaşlar benim eski Ahtapot Adası videolarımı izleyen bilir. Ha, Ahtapot Adası değil. Ağaç Adası. Benim eski Ağaç Adası videolarımı izleyen bilir. Ha, anca bu ne? Bu aslan baş ve aslan kaşın anısına. Hani bir tane kedilerim vardı benim, iki tane aslan baş ve aslan kaş bu renkteydi böyle. Aslan başın anısına ve aslan kaşın. Buranın içinde aslan başın mezarı ve aslan kaşın mezarı var. İnanılmaz üzgünüm. Hani niye böyle bir şey oldu? Niye? Niye? Bakın. Altından yaptım böyle. Aslan baş ve aslan kaşı mezarını izleyenler. Aslan kaşı inanılmaz iyi hatıra da. Bir dakika lan. Şunlar. Lan Allah iyiliğini versin. Katmamışım bunları ben. Bunları en son kırmıştım ben arkadaşlar. Bundan katalım. Bir yere bundan, bir yere şundan. Da dur şunu kıralım ya, olmaz.
Böyle böyle yapalım. Tamam. Oldu. Yaptık. Büyüsün bunlar arkadaşlar. Yavaş yavaş. En son güneş enerjisi yapmıştım. Banyo için. İzlemeyenler izlesin. Ananız. Neyse küfür etmeyeyim. Bakın. Öyle. Bak. Bunu öylesine kattım. Süs olsun diye. Bir dakika. Bir dakika. Şunu. Neredeymiş? Anladım. Şimdi şunları ayarlayalım. Bu oradaymış. Yaptık bile ki. Bir bakalım şuraya. Anladım.
Efendim? O kadar soğuk ki Hakan hayatta çıkar. Yarın yarın.
Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım.
Öyle böyle değil Hakan. Tamam bir şey olmaz. Çok kötü durmuyor ya.
Şimdi buradan baş.
Yok, çok kötü değil ama çok kötü durmuyor ya.
Ha, altın nerede? Ha, altın.
Tamam canım.
Arkadaşlar altın bulduk.
Taradığım zaman güzel oluyor. Taradığım zaman güzel oluyor.
Tamam.
Tamam Hakan.
Bunları öyle böyle yapalım.
Hadi elimde yemek var. Hadi yemek doğruyorum hadi.
Şimdi bu.
Tamam.
Güzel oldu.
Tamam hadi. Görüşürüz. Yemek doğruyorum.
Güzel olmadı arkadaşlar ya. Bunlar. O bu böyle, bu böyle. Buradaki böyle. Buradaki de böyle. Buradaki de, buradaki de, buradaki de böyle. Daha iyi oldu bu böyle. Tatlı oldu. Şimdi